Milletime ve Cumhuriyetime, Milletime ve Cumhuriyetime, doğruluk ve muhabbetle hizmet, doğruluk ve muhabbetle hizmet, ve kanunlara, ve kanunlara, ve nizamlara, ve nizamlara, ve amirlerime itaat edeceğime, ve amirlerime itaat edeceğime, ve askerliğin namusunu, ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını, Türk sancağının şanını, canımdan aziz bilip, canımdan aziz bilip, icabında vatan, icabında vatan, Cumhuriyet ve vazife uğrunda, Cumhuriyet ve vazife uğrunda, seve seve hayatımı feda eyleyeceğime, seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine, namusum üzerine, and içerim. And içerim. And ederim.
Dönem birincisi Son Astsubay Çavuş Kader Ölmez tarafından yaş kütüğüne plaket
Bana da atılır mı?
Sayın Bakanım, sayın komutanlarım, değerli silah arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. Yaş kütüğüne iki bin yirmi beş yılı Asbatak mezunlarının plaketini çakarken tüm silah arkadaşlarımın adına bu şerefli görevi yapacak olmanın gurur ve mutluluğu içerisindeyim.
Ne istiyorsun? Ne? Aras ne diyorsun gerçekten anlamıyorum. Tamam hadi bunu izleyelim.
Mezuniyetimizi sonsuza dek yaşatacağına inandığımız yirminci ve dördüncü dönem Asbatak kursiyerlerinin plaketini tüm mezunlar adına tarafından yaş kütüğüne çakılmasını yüksek müsaadelerinizle arz ederim.
Bunlar Kenan şeyler. Bunları konuşup daha çok konuşuyor.
O daha döndü de alkışlıyor. Alkışlıyor.
Şimdi alkışlamıyor, kaf kafama vuruyor.
Okulu dereceyle bitiren astsubay çavuşlara kurs bitirme belgelerinin verilmesi.
Şey, on
Hazır ol! Uygun adam! Var!
Buradan geçiyor. Buradan geçiyor.
Burada mı?
Buradan geçiyor.
Dört tane varmış güya. Burada hepsi de burada görünmüyor şu an. Dört kişi oldu. Bir kişi görünmüyor. Kanka sen on dedin de tamam neyse onu konuşacağız sonra.
Önden
Dört biliyorum ben işte neyse on
Dört ya da on işte. Hepsi bir
He neyse.
Gece gece yaptılar.
Türkan burada bak aha. Geliyor Türkan bu tarafta.
Ben bir asker aldım ona göre davranıyorum.
Türkan bu tarafta yavrum. Gel şuraya. Çocuk ben de ben de sonra fark ettim. Türkan ilk on kişinin Türkan bayağı. Onu da baba galiba. Hatırlıyorum.
Şunların içinde var mı?
Ya da on.
Evet, hiç kadın göremiyor. İşte anlatayım o kadar kendimden. Onlar böyle. Orada bak. Gördün mü? Çocuklar orada ben göremedim. Benim tam ortasında tamam, protokolün önündeler, görüyor musun? Nasıl rahat ediyor protokol önünde. Şevket'in bize de geçiyor.
Ören birlikleri, Ören!
Dönem birincisi Tank Astsubay Çavuş Kader Ölmez.
Kadir Ölmez.
Kurs bitirme belgesi Milli Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler tarafından verilecektir. Huzurlarına kabulünü arz ederim.
Astsubaylık temel askerlik ve astsubaylık anlayışı kazandırma eğitimini birinci olarak bitiren Tank Astsubay Çavuş Kader Ölmez, bin dokuz yüz doksan iki yılında Afyonkarahisar ilinde İbrahim ve Fatma Ölmez çiftinin üç çocuğunun üçüncüsü olarak dünyaya gelmiştir. Bekar olup İngilizce bilmektedir.
Muhtemelen ya da hiç kaynak
Zaten şeyde tankçı. Şey, Tabii tankçı.
Tankçıyım zaten.
Kafa çıktı kafama. Ellerini alkışlasana. Yok, kafama vuruyor böyle. Elini alkışlamıyor bu yana.
Masal, masal böyle alkışlayacaksın. Böyle anne.